Arkadaşlar biberiye, saksıda biberiye yetiştiriyorum demiştim. Biberiyenin dallarından biçtim. Bunlardan yağ yapacağımı söylemiştim ve kestim bunları güzelce. Bunları yıkayıp güzelce suyunu süzülmesini bekledikten sonra yağ yapacağım. Biberiye yağ yapacağım. Yağ yapımında inşallah sizlerle paylaşırım. Dallarını hep kestim. Bunu kendim yetiştirdim. Evet arkadaşlar. Yağ yapımını da sizlerle paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar şimdi de biberiye yağı yapacağım. Bu biberiyelerimi dün biberiyelerinden kestim ve yıkadım. Tamamen suyunu çekmiş. Bunu şimdi <clears throat> kavanoza dolduruyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Çünkü dalıyla koyuyorum. Dalının da faydaları var. Öyle tek tek yolmuyorum. Doldurdum. Üstünü geçene kadar <clears throat> gerçek yağ ile dolduruyorum. Zeytinyağıyla. Ve bunu ben geçen sene de yaptığımı hiç şeylerini süzmeden beklettim ve bitirdim. Bunu da o şekilde yapmak istiyorum. Yağı bekleteceğim. Bir sene de beklese olur. Hiçbir şey olmuyor. Küflenme falan hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde kullanıyorum ben. İçinden çıkarmadan kullanıyorum. Kabak arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.